Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan C S G O case videosuyla karşınızdayım. Bakalım bugün yüz tane rüyalar ve kabuslar kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz? Bu arada bu cümleyi ve video atmayı harbi özledim arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum ve tekrardan videolara başladım arkadaşlar. Her gün video gelecek. Takipte kalın. Eğer siz de C S G O case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde EjdeR yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava bir dolar, yüzde yirmi yatırım bonusu, üç tane bedava kasa ve, e, sitenin yaptığı giveaway'ler, yani günlük çekilişlere birkaç dolar yatırarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bakalım bugün rüyalar ve kabuslar kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz ve bakalım içinde nelerimiz var. Burada Lore Butterfly'ımız, Autotronic Falcon, Lore Shadow, Huntsman, A K'miz, M P dokuz'umuz, e, M P yedi'miz. Onun dışında zaten FAMAS, FAMAS'ın gerisinde de bize, yani bunlar çöp zaten arkadaşlar. yirmi sent falan arkadaşlar bunlar. beş tanesine beş dolar veriyoruz ve ilk ile başlayalım. Arkadaşlar harbi video atmayı özledim. Yani bayağı kaç takipçiydik? dört yüz yetmiş altı mı? yetmiş beş takipçiydik. Bayağı abone de düştü arkadaşlar. Yani bazı takipçilerim satışı koydu bana. Zaten takip edenler bu videodan sonra, yani bu video attıktan sonra kendilerini belli eder. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yakın zamanda da özür niyetinde güzel bir çekiliş gelecek arkadaşlar. Harbi sağlam bir çekiliş gelecek. Normalde beş yüz abonede yapacaktım çekilişi ama birkaç gün içinde harbi sağlam bir çekiliş gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Şimdi şöyle kasamıza geri dönelim ve üçten devam edelim. Üçüncüden ne alıyoruz? Üçüncüden FAMAS atladı. Bir tane pompalımız var. Bu zaten dediğim gibi para etmiyor büyük ihtimalle. Şöyle dördüncüyü açıyorum. En kötü FAMAS para ediyordur arkadaşlar. Belki o da beş altı dolar falandır. Bunlar çöp. Şöyle beşinciden devam ediyorum. Bugün amacım, isteğim bir tane bıçak arkadaşlar. Belki bir ay sonrasına bize bir güzel bıçak yollar. Bir ihtimal alırız belki bıçak. Şöyle altıncıdan devam ediyorum. Bakalım FAMAS ne kadarmış. Bir tane FAMAS aldık. FAMAS'ımız beş dolar. Bir, bir dolarları tutmuyorum zaten. Onları direkt satıyorum. Şöyle yedinciden devam. Yedinciden Falcon. Falcon. Abi atlama Falcon Knife bak. Geliyorsun geliyorsun bari dur orada ya. Şöyle sekizinci açıyorum. sekizden M P dokuz. Abi bu da Falcon gibi aynısını yaptı ya. Ucuna kadar geldi bıraktı gitti FAMAS'a ya. Neyse. Devam ediyorum. Verecek abi, böyle yapıyorsa verecek demektir. Bir tane M dört geldi. Pompalımız zaten çöp. O da M dört de çöp. Şöyle onuncuyu açtım arkadaşlar. İlk onu bitirdik. İlk ondan bok aldık. Hiçbir şey vermedi. FAMAS aldık bir tane.
Ne kadarsın? beş dolar, bir dolar, bir dolar, bir dolar. Bunları sat. on birinciden devam abi. on birden M P yedi aldık bir tane. M P yedi vardır abi sana diyeyim beş dolar. Ne, bir dolar mı? Field testi bir dolar mı? Nasıl abi ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bizonumuz geldi. Bir tane U S B'miz var. Bunlar para etmiyor. on ikiden devam. Arkadaşlar bir sonraki kasa ne olsun? Yorumlara bekliyorum. Yorum da gelir mi? Biraz şüpheli yani. Yani uzun zamandır video atamadığım için. Bak atmıyorum değil. Atamıyorum diyeyim arkadaşlar. Siz oradan anlayın. Kaç oldu la bu? on iki mi on üç oldu? on dörtten devam ediyorum. Ama video atmayı harbi özledim arkadaşlar. on dörtten Butterfly abi lore kaç dolardır? Vallahi beş bin dolar ediyor mudur? Bilmiyorum. Şöyle on beşinci açtım. on beşten bir tane M dört aldık. Bizon aldık. Onun dışı çöp zaten. Bunlar da çöp büyük ihtimalle. Aynen on altıncı açtım. Arkadaşlar birkaç gün sonra sağlamından bir çekiliş gelecek. Takipte kalın. Şöyle sonlara doğru yaklaşıyoruz. on yedinci açtım. on yediden on yediden on yediden A K gelse güzel olurdu ya. Ama gelmedi. Şunu sattım. on sekizinci açtım abi. on sekizden M P yedi geldi. M P yedimiz geldi. bir dolar abi. Bu nasıl, nasıl bu kadar ucuz ya? Ben hatırlıyorum bu beş dolar falandı. Neyse on dokuzuncu açtım çifte beretta. Güzel. İlk defa çifte beretta aldık. Ne kadarsın abi sen? beş dolar. on dokuzuncu açtım. Sonlara geldik. on dokuzdan abi çer çöpü, kalan çer çöpü bize veriyor abi. Ve şimdi yirminciyiz. Bu bana klasik sözüm. Bana destek verenler için geliyor. üç, iki ve bir geldi. Bıçak hissettim. Hissettim dedim ama gelmedi. Hadi abi bunun şerefine bir tane daha. Bir tane daha vermedi arkadaşlar. O zaman diyor ki vermeyeceğim, upgrade'e geç diyor. Yani burada zaten çok bir silahımız yok arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz. Upgrade belki bugün yüzümüze <laughs> güler diyeceğim ve upgrade şaşırtmıyor. İlkinden patlatıyor tabii ki. Normalde hep sağdan başlardım. Soldan başlayayım dedim. İlk defa sağ attı. Ben de anlamadım.
Hayır abi, ucu ucuna giderse biz ne yapak ki bu upgrade'le? Solla gel solu abi. ondan yirmi bir tane sticker aldık. Paris iki bin yirmi üç. beş dolarlık çifte berettamız var. Sağdan devam abisi. Durur musun? Durdu. XANTARES aldık lan. Güzel. Soldan devam. Güzel bir tane e, revolver aldık. Factory'nin yirmi dolar. Ve ben kalıyorum arkadaşlar. Zaten kasadan hiçbir şey alamadık. Bari kırk dolarımız kalsın bizde. Bugünlük video bu kadardı. Videolar tekrardan devam edecek. Her gün video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Çok güzel çekiliş olacak. Siz de bana destek olmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük yaz, e, E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana destek olabilirsiniz para yatırırken. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.